S C P dokuz yüz doksan iki, bir virgül iki metre boyunda, doksan beş kilogram ağırlığında, Pitjantjatjara etnik kökenli yaşlı bir Avustralyalı aborjin erkektir. S C P dokuz yüz doksan iki, elli yedi ila yetmiş bir yaşları arasında olduğunu iddia ediyor, ancak öznenin tutulduğu altmış beş yılda yaşlanmadığı görülmektedir. S C P dokuz yüz doksan iki, tutulma odasını ziyaret eden kişilerle sohbet etmeye çalışacaktır. Bu sohbetler genellikle öznenin kanıtlanmamış kehanet yeteneklerini tanımlaması ve ziyaretçiyi ezoterik felsefi tartışmalara dahil etmesinden oluşur. Yalnız bırakıldığında, S C P dokuz yüz doksan iki çeşitli bitki ve veya hayvan formlarıyla sohbet etmeye çalışır ve ara sıra onlarla sohbet ederken kehanet vizyonları aldığını iddia eder. Bu sohbetler genellikle birkaç saat boyunca gerçekleşir ve S C P dokuz yüz doksan iki sohbet ettiği organizmayla tek taraflı bir sohbet eder. S C P dokuz yüz doksan ikiye sohbetlerinin konusu sorulduğunda, sıklıkla gerçekleşmemiş belirsiz doğal olaylara atıfta bulunur, ayrıca çeşitli, yaygın olarak duyurulan doğal afetleri tahmin ettiği iddialarını sürdürür. Ancak bunlar kanıtlanmamıştır. S C P dokuz yüz doksan iki herhangi bir hava desenini gözlemleyebildiğinde, S C P dokuz yüz doksan ikiyi izleyen insanların algısı değişecektir. Bu insanlar alışılmadık ve saçma hava ve meteorolojik aktiviteler gözlemleyecektir. Bu etki, etkilenen kişiler S C P dokuz yüz doksan ikiyi izlemeyi bıraktıktan sonra on ila otuz dakika boyunca devam edecektir. Etkilenen kişiler, kendilerine veya başkalarına isimleriyle hitap edemeyeceklerdir. S C P dokuz yüz doksan ikiden etkilenen deneklerin gözlemleri. Biz sadece kamyonetin yatağında oturuyorduk, bir lafı dolandırıyordum. Acil bir şey değildi ya da hiçbir şey, sadece bir süre sonra araba kullanmak sıkıcı olmaya başladı. Sonra yolda yürüyen bir siyahi gördüm. Ayakkabıları ya da başka bir şeyi yoktu ve ayakları mahvolmuş görünüyordu. Ona iyi olup olmadığını sormak üzereydim ki, düşüş bana çarptı. Şimdi dikkat edin, burası kırsalın ortasıydı ve bulut ya da başka bir şey yoktu. Yani, Abo'ya bakmak için geri dönüyoruz ve yukarıyı işaret ediyor. Bir saniye ona baktım, sonra işaret ettiği yere bakıyorum. Bu beyaz, siyah bulut. Açıklaması zor, hayal etmesi zor, ama bulutun yere düşürdüğü gölgeyi alıp bir battaniye gibi kendi etrafına sardığını hayal etmeye çalışın. İçerideki hayatı sıcak tutuyormuş gibi görünüyor. O sıralarda ikinci damla düştü ve yanma başladı. Bunlar yağmur damlalarına benziyordu ama paslıydılar. Sanki biri sarılı bulutun üstünde eski, hurda bir kamyonet kullanıyormuş gibi. Sıcak görünüyorlardı ve çarptığında yakıyordu, ani bir ısı yanığı gibi değil, daha çok eski bir yanık, bir ömür çölde yürüdükten sonra oluşan türden. Derinin derinliklerinde. Asla gerçekten geçmiyor, bazen unutuyorsun, gittiğini sanıyorsun. Düşündüğünde, bir kaşıntıyla başlıyor. Gerçekten kötüleşiyor. Kaşıdığında, güneş, zaman ve eskilik hepsi sürünerek dışarı çıkıyor. Oldukça hızlı bir şekilde sıvıştık, tüm bunlardan sonra etrafta dolanmak istemedik.
O mu sebep oldu, yoksa bizi uyarıyor muydu bilmiyorum ama biliyordu. Kırışıklıklarından ve nasırlı deri parçalarından görebiliyordunuz, tam olarak ne olduğunu biliyordu. S C P dokuz yüz doksan iki, S C P dokuz yüz doksan ikinin etkisine dair raporların bölgeye gönderilen ajanlara ulaşmasının ardından, Avustralya'nın merkezindeki Alice Springs bölgesine yakın küçük bir köyde bulundu. Bu raporların kaynaklandığı köyün araştırılması, S C P dokuz yüz doksan ikinin köyün lideri olarak bir pozisyon aldığını ve köylülerin hayatları ve etraflarındaki dünya üzerinde tanrısal bir etkiye sahip olduğunu iddia ettiğini gösterdi. Yeteneklerini ajanlara gösterdikten sonra, S C P dokuz yüz doksan iki kontrol altına alındı. Tanıklara aflar dağıtıldı ve S C P dokuz yüz doksan ikiyi bir sahtekarlık olarak tasvir eden bir hikaye yayıldı. Olay raporu kare dokuz yüz doksan iki C sıfır bir, on yedi bölü bin dokuz yüz kırk dokuz, seviye bir personeli S C P dokuz yüz doksan ikinin bir okaliptüs ağacıyla konuşmasını gözlemledi. Konuşma hakkında sorulduğunda, denek, o, okaliptüs, çok depresifti ve adını koymak zordu. Resmi tam olarak çizemedim, diye cevapladı. Görevliler, okaliptüs ağacının birkaç gün sonra öldüğünü fark etti.